Herkese merhaba. Biz bugün size inovasyonumuz Ev E-Pazar'dan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi pazar çok kalabalık bir ortam ve bu ortamda seç beğen al sistemi hijyenden çok uzak. Tüketicinin satın alıp yediği ürünler gün içerisinde birçok insanın ellemesine bulunduğu açık ortamın kirliliğine maruz kalıyor. Ve sudan geçirmek çoğu zaman hijyen sağlamak için yeterli olmuyor. Bu hijyen eksikliği COVID-19 gibi temas ile bulaşan virüs ve bakterilerin yayılmasına da ortam oluşturuyor.
Özellikle şu anda bulunduğumuz dönem sonrasında bu soruna yönelik farkındalığının artacağını ve çözüm yolları arayışına gireceklerini düşünüyoruz. Biz ise bu sorunu toptan ortadan kaldırmaya yönelik bir çalışma oluşturmak istedik. Bulduğumuz çözüm çok fazla insanın küçük bir alana sıkışmasını ve insanların yiyecek maddelerine çok fazla temasını engellemesi sebebiyle COVID-19 sonrası süreçte hem insanların içindeki tedirginliğe su serpecek hem de organik, doğal ve hijyenik mallara erişimini sağlayacak. Ayrıca çözümümüzü basit bir şekilde anlatmak gerekirse meyve sebzeler sadece bizim şirketimiz özel üretim yapan bireysel üreticiden tedarik edilecek, şirket deposunda tutulacak ve insanlar internet üzerinden sipariş verebileceklerdir.
Oluşturduğumuz aracı sistemde pazar sistemi tamamen ortadan kalkacak ve pazar üreticisi mallarını doğrudan bu aracı sisteme satacak. Aynı zamanda tüketicinin istediği kalite kontrolü ve hijyen denetimi de aracı sistem tarafından yapılacak. Daha sonra ürünler online şekilde alışveriş yapan bireylere kurye teslimatı ile gönderilecek. Bu süreç içerisinde şirket tarafından her bir ürüne konan az miktarda komisyon fiyatların artmasına sebep olacaktır ancak yeterli gelir kazandıracaktır.
Bu inovasyonun yarattığı yıkıcılık var olan işler ve şirketlerden çok yıllardır oturmuş bir sistemi geliştirmeye yönelik diyebiliriz. Bu açıdan pazarcılığı yıktığı ve modern bir kademeye taşıdığı söylenebilir. Fakat birçok yıkıcı inovasyonun aksine biz fikrimizi olduğunca insanları maddi sıkıntıya sokmayacak şekilde planlamaya çalıştık. Hatta sektörün ana oyuncuları olan pazarcıları çoğu açıdan destekleyen bir inovasyon olduğunu düşünüyoruz. Var olan sistemde pazarcılar, yani şu anda var olan sistemde pazarcılar arasında büyük bir rekabet bulunuyor ve bu rekabet ürünlerini gerekenden ucuza satmalarına sebep olabiliyor. Hatta bazen ellerinde ürünle evlerine dönmelerine sebep olabiliyor. Belirli durumlarda ise üreticiden satın alıp pazara satmaya getiren aracılar ürünlere olması gerekenden fazla zam koyup tüketiciyi sömürebiliyorlar. Biz bu sorunlara da odaklanıp kendi yarattığımız sistemde bunları da çözmeye çalıştık.
Bu uyarlamaların pozitif yanlarından bahsetmek gerekirse, Üreticiden sabit fiyatlar ve sabit miktarlar ile alınacağından dolayı üretimi çok yapan ile az yapan arasında rekabette büyük bir azalma olacak. Üreticinin bütün malları bizler tarafından bizzat satın alınacağından dolayı elinde mahsulünü satamama ihtimali olmayacak. Covid'den sonraki bir dünyada gereken iş imkanları sağlanabilecek. Üretici ve tüketici arasındaki aracı, satıcı ortadan kaldırılacak ve gereksiz zamlar olmayacak. Pazar ve market alışverişinin uzun sürmesinin neden olduğu zaman kaybı ortadan kalkacak ve zaman tasarrufu sağlanacak. Ve ana amacımız olan sağlığın korunuşu da çeşitli kaliteyle hijyen kontrolleri ve temasın azalması ile sağlanabilecek. Bu pozitifler ile beraber bazı negatif yönler de olacak. Bunlardan bahsetmek gerekirse aracı komisyonu ve gereken işlemlerden dolayı fiyatlarda belirli bir artış görülecek. Pazarda var olan tüketici-üretici ilişkisi ortadan kalkacak. Pazarlarda bulunan ve sevilen seç, beğen, al şeklinde olan alışveriş sistemi gideceğinden dolayı bazı insanların aldıklarına olan güveni azalacak ve var olan pazar deneyimi ortadan kalkacak.
Yaptığımız yenilik, insanların organik meyve, sebze ve benzeri ürünlere erişimini güvenli kıldığı ve kolaylaştırdığı için kalite standartlarının takdiri dahilinde bu salgın zamanlarında ilk güven dalgasını kolayca oluşturacağını düşünüyoruz. Covid-19 etkisi geçtikten sonra ise eski pazar sisteminden daha hızlı, kolay ve temiz olması anlaşılacağı sebebiyle olmaya devam edecektir. Tüketicinin online sistemde yaşadığı deneyimin pazardaki seç beğen al deneyimine olabildiğince benzemesi için de bazı çalışmalar düşündük. Bunlardan birincisi kameralar yardımıyla deponun işleyişi sitedeki bir canlı yayında paylaşılacaktır. Ürünler en detaylı kategorilerine ayrılıp sunulacak. Yani elma, aman hangi elma, Amasya elması gibi. Depoda paketleme ve ürün ayırma gibi işleri robotlar yapacak. Yani bu şekilde temas azalacak, hijyen artacak.
Günümüzde Yemek Sepeti, Getir gibi eve alışveriş getiren firmalar zaten çok rağbet görmekteler. Fakat pazarda henüz bunu özellikle sebzeler ve meyveler için yapan şirket başlıkları göremiyoruz. Bunun sebebi bizce ilgi çekmemeleri veya iyi çalışmamaları. Özellikle Covid-19 sonrasında bu tür açık ürünlerin taşımacılığının bir istek olacağını düşünüyoruz. Biz var olan Onur Market, Dermar gibi firmaların aksine bu tür ürünlerin online alışverişini hijyenik bir ortama taşıyarak öne geçmiş olacağız. Pazar tüketicisiyle yaptığımız görüşmelerden de gördüğümüz gibi Covid-19 sonrasında insanların ihtiyaç duydukları bir proje olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Jürimiz tarafından sorulara başlayabiliriz varsa.
Elinize sağlık.
Özellikle bu müşteri deneyiminin dijitale kaymaya çalıştığı bu dönemde bence de ihtiyaç duyulan bir proje. O yüzden ben güzel bir açığı gördüğünüzü öngörüyorum. Ama beraberinde iş modeline dair birkaç kaygım var. Malum sebze, meyve çabuk bozulabilen gıdalar ve saklama koşullarını ne kadar iyi hale getirseniz bile birkaç gün raf ömrü olan şeyler, özellikle en taze olması gereken skalada değil. Normalde Getir, Yemek Sepeti gibi modeller dahi müşteri kazanımında çok zorlanıyor ve bunun için çok para harcıyor. Şimdi beraberinde bu tip bozulmalar, telef olan ürünler gibi ekstra problemleriniz olacak. Bunu çözmek için düşündüğünüz bir şey oldu mu?
Şöyle düşündük. Zaten var olan pazar sisteminde bölge bölge günlük ya da haftalık olarak ürün satışı yapılıyor. Biz de aynı sistemi devam ettireceğiz. Yani bizim üreticilerimiz de bize ürettiklerini haftalık veya günlük olarak getirecekler. Satışları da haftalık ve günlük olarak yapılacak. Depoda saklama olabildiğince düşük tutulmaya çalışılacak.
Paralel bir soru. Ürün gamını çeşitlendirmeyi değerlendirir misiniz? Çünkü pazar girdiğinizde işte peynir de görürsünüz. Artık bazı pazarlarda neden de bilinmez tavuk et falan da satıyorlar. Kıyafet, oyuncak, züccaciye falan diye devam ediyor. Siz sadece meyve sebze dikeyinde mi kalacaksınız? Ya da genel olarak organik dikeyinde mi kalacaksınız? Yoksa gerçekten bir pazar deneyiminde genişletmeyi düşünüyor musunuz?
Buna ben cevap verebilirim. Bildiğiniz gibi şarküteri de oluyor ama bizim amacımız teması en aza indirmek olduğundan dolayı ve hani etleri daha kesebilecek makineler oluşturulan bir teknoloji bulunmadığından biz onları çıkardık. Çünkü eğer teması arttırsaydık, etleri insanlar kesseydi bu sefer amacımızdan sapmış olacaktık. Bu yüzden böyle bir et şarküteri ürünlerini koymadık.
Ve söylediğimiz gibi biz burada tarımcılarla çalışmak istiyoruz. Tarım üreticisini de aynı zamanda bir şekilde desteklemek istiyoruz. O yüzden gene pazarlarda bulunan kıyafet, işte basit gereçler, araçlar gibi şeylerin satılması gene amacımızdan saptıracaktır diye düşünüp spesifik olarak sebze ve meyvelere odaklanmak istedik.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.